Herkese merhaba. Ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu 6B sınıfı öğrencisi Burcu Gürol. Ben bugün sizlere çok beğendiğim ve önerdiğim bir kitabı tanıtacağım. Kitabımın ismi Oh Ne Ala Memleket. Yazarımızın ismi de Şermin Yaşar. Şimdi size Şermin Yaşar'la ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şermin Yaşar 1982 yılında Almanya'nın Berlin eyaletinde dünyaya gelmiştir. Ve küçüklüğünden beri yazar olmak hevesiyle yanıp tutuşmuştur. Ve gerçekten de büyüyünce çok ünlü, çok iyi bir yazar olmuştur. Şimdi ise kitabımızın içeriğine gelelim. Kitabımızın konusu Emre ve Eker grubunun müdürken yaşadığı şeyler, okulda ne gibi kurallar getirdiğini anlatıyor. O zaman hadi başlayalım anlatmaya. Emre ve Eker grubu okulu hiç sevmiyor. Okulu çok gereksiz buluyor. Ve bir gün müdür 23 Nisan için bir günlüğüne benim yerime okul müdürü arıyor dedi. Ve bunun için de Atatürk'e mektup yazmalısınız dedi. Onlar da çok heyecanlanıp hemen bir yerde buluşup mektup yazmaya başladılar. Ve mektubu hocalarına verdiler. Sonra hocalar en sonunda bir hafta sonra açıkladılar durumu. Ve kimin kazandığını söylediler. Ve Emre ve Eker grubu kazanmıştı. Ve çok sevinmişlerdi. Eker grubu ne diye sorarsanız Elif, Kerem, Emre ve Rece'den oluşan dörtlü kanka grubu gibi bir şey. Ve o gün müdür olmuşlardı. Hepsi çok güzel çok güzel şeyler giyinip gelmişlerdi okula. Ama gerçekten de müdür olmak onlar için zordu. Ama çok garip kurallar getirmişlerdi. Okulu denize, plaja çevirmeye çalışmışlardı. Evet, böyle gibi garip şeyler yapıyorlardı. Bence bu kitap kesinlikle okunmalı. Neden mi? Gerçekten hayal gücünüzü geliştirir. Sizi eğitici yanı da var. Bence bu hafta bu kitabı okuyun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden iyi okumalar. Bay bay.